Evet sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün e, sizinle Tinkercad'den çok basit bir kalemlik çizimi yapacağız. Onu anlatmaya çalışacağım. Hemen ekran paylaşımı yapıyorum. Evet, Tinkercad'i açalım. Evet, e, şimdi çalışma düzlemimiz üzerinde basit bir kalemlik tasarımı nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Hemen şuradan poligonu seçiyorum. Şöyle alıyorum. Daha sonra tabii bu ölçüler benim için küçük olduğundan dolayı bunların ölçülerini değiştiriyorum. Mesela elli yapalım şimdilik. Burayı da değiştireceğim. Ölçülü çalışıyoruz biliyorsunuz. Ölçülü çalışmazsak çalışmalarımız güzel olmaz. Burayı da yetmiş deneyelim şimdilik. Evet, şöyle bir bakayım. Sanırım bu bir kalemlik için yeterli. Siz istediğiniz şekilden çalışabilirsiniz. Ee, kare küpü kullanabilirsiniz, silindiri kullanabilirsiniz veya diğer şekilleri kullanarak da e, değişik kalemlikler yapabilirsiniz. Ben burada poligonu kullanacağım. Şimdi kalemlik oluşturabilmem için öncelikle tabii ki bunun içini e, delmem gerekiyor. E, fakat tabanını delmeyecek şekilde delmem gerekiyor. Bunun için de ne yapacağım? Bundan hemen bir tane kopya çıkaracağım. Kopyayı biliyorsunuz şuradan çıkarıyoruz. Buraya bastım. Daha sonra bir tane kopya çıkarıyorum. Fakat e, bu kopya tabii e, delik delme aracı olarak kullanılabilmesi için e, bir miktar küçültülmesi gerekiyor. Kenar kalınlığı vereceğim sadece. Onun için küçülteceğim. Şunu biraz kenara almak istiyorum. Şöyle. Evet, şimdi bu kopya üzerinde çalışacağım. Ee, bir üç dört milim sanırım küçültmem yeterli olacak. Ee, kırk altı yapalım. Boyunda herhangi bir küçültme yapmayacağım. Sadece en ölçülerinde küçültme yapılacak. Ee, biraz da yukarı kaldıracağım. üç dört milim kadar yukarı kaldıracağım. Neden? Çünkü kalemliğimin dibinin delik olmasını istemiyorum. Biliyorsunuz kalemliğin dibi delik olmaz. O yüzden bunu bir üç dört milim yukarı kaldıracağım. Şöyle bir, iki, üç, dört milim yukarı kaldırdım. Şimdi e, bunu delik delme aracı haline getiriyorum. Bakın şurada şöyle gördüğünüz gibi bakın artık bu bir delik delme aracı haline geldi kopyam. Şimdi bunları hizalama yapacağım çocuklar. E, neden hizalayacağım? Çünkü bunun tam ortasından bir delik delme işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Yalnız hizalamayı öncelikle e, izometrik şablonum üzerine, yani bu çalışma düzlemim üzerinde şu kareleri kullanarak yapacağım. Ondan sonra da buradaki aracı kullanacağım.
Evet, şöyle boş tık yapıyorum. Biliyorsunuz taşırken e, mutlaka boş tık yapıyoruz ve öyle taşıyoruz. E, neden? Çünkü ölçülere denk gelip e, ölçülerde değişiklik yapabiliriz. Şimdi biraz daha yaklaştırıyorum bunları birbirine. Bakın şöyle e, bir hizalama yapıyorum. İzometrik şablonumu da kullanıyorum bu arada. Daha sonra bunları ikisini birden e, mouse'umun sol tıkıyla kırmızı çizgiler arasına alıyorum. Ve bakın hizalama e, seçeneğimiz ve gruplama seçeneğimiz, aynalama, işte e, görünürlük durumunu değiştirme seçeneklerimiz aktif hale geliyor. Ben bunlardan hizalamayı kullanacağım. Hizala diyorum. Bana seçeneklerimi sunuyor. Ben merkezden bir hizalama istediğim için e, şu ortadaki seçeneği seçiyorum çocuklar. Bakın bana zaten simülasyonunu da gösteriyor. Diyor ki sen bunu seçtiğin zaman ben buraya hizalayacağım diyor. Ben bunu seçiyorum. İstediğim zaten bu. Bakın mükemmel bir şekilde ne yaptı? Hizalama işini gerçekleştirdi. Ee, şimdi burada çocuklar Tinkercad'de şu şekilde olabiliyor. Eğer çalışma düzleminde hizalama yapmadan önce e, izometrik şablon üzerinde kendiniz bir düzenleme yapmazsanız bu şekilde e, mükemmel bir e, hizalama gerçekleştirmeyebilir. Sağa sola e, kaydırabilir veya e, bu taraflara kaydırabilir. E, en güzeli öncelikle sizin bir hizalama yapmanız. E, o yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Size de öyle öğretiyorum. Şimdi e, bunları e, kopya aracımı hizaladıktan sonra, delik delme aracı haline getirip hizaladıktan sonra artık yapmam gereken şey tekrar sol tıkla bunları kırmızı çizgiler arasına almak ve buradan gruplandırma seçeneğini seçmek. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? E, kalemliğimin içini deldi ve e, istediğim hale getirdi. İsterseniz kalemliğiniz üzerine e, süslemeler yapabilirsiniz veya değişik şeyler uygulayabilirsiniz, yazı koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. E, sakın kopyalama aracınızı e, yukarı kaldırmayı unutmayın. Bir üç dört milim mutlaka yukarı kaldırın ya değilse dibi delik olur. Bakın burada e, çalışma düzlemini çevirerek bakıyorum. Alttan da baktım, üstten de bakıyorum. Gördüğünüz gibi e, tabanı e, delik değil. Eğer yukarı kaldırmasaydım tabanı delik olurdu. Ve böylelikle kalemliğimi tamamlamış oluyorum. Eğer rengini değiştirmek isterseniz şuradan katıya tıklayın. Daha sonra istediğiniz rengi seçin. E, bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Mesela şu renk kalsın diyelim.
Evet, şöyle bakın artık, e, benim kalemliğim hazır bir hale geldi. Şimdi, e, kalemliği bitirdikten sonra geliyoruz. Bu çok basitti. E, bunu silelim. E, anahtarlık nasıl yapılıyor? Onun tasarımına. Çünkü bu konuda sıkıntı yaşayan arkadaşlarınız var. E, ben de bu sıkıntıyı gidermek adına, e, hemen size bir, e, basit bir şekilde anahtarlık yapımını da göstereceğim. Biliyorsunuz derslerimizi anahtarlığı ben kalp şeklinden çalıştım. Şöyle kalbi alıyorum şuraya. E, tabii bu şekil benim için, e, biraz küçük. E, o yüzden, e, bunu biraz büyüteceğim. E, yirmi altı ne yapalım? E, elli yapalım şimdilik. Biliyorsunuz Tinkercad ölçüler milimetre cinsinden. Ben bunları elli milim yaptığımda beş santimlik bir, e, şekil oluşturmuş oluyorum. E, şurada yüksekliğine bir bakacağım. Ne kadar? on milim, yani bir santimlik bir yüksekliği var. Bu benim için yeterli. Daha fazla olmasına ihtiyacım yok. Ama isterseniz siz on beş milimde yapabilirsiniz. Hatta isterseniz yapalım. Ben de on beş milim yapayım. Evet, şöyle bir buçuk santimlik bir, e, boyu olsun. Şöyle bakın hazır. Şimdi ben bu, e, Tinkercad'in, e, bu rengini hiç sevmediğim için bunu hemen değiştireceğim. Üzerinde çalıştığım, e, çalışmaların renginin güzel olmasını seviyorum açıkçası. Şöyle kırmızı yapalım. Kırmızı bir anahtarlık olsun. Evet, şöyle, e, veya bir dakika pembe bir anahtarlık olsun. Şöyle güzel bir pembe yapalım. Evet. Şimdi, e, bunda yapacağımız, e, üç işlem var. Bir tanesi zincirin geçeceği bir halka oluşturmak. E, bir diğeri, ikincisi burada tekrar bir delik açmak ama bunda yukarı kaldırma işlemi yapmayacağım. Tamamen, e, üstten de alttan da delinmiş olarak gözükecek. Ve üçüncüsü buraya bir yazı eklemek olacak. Şimdi öncelikle, e, ben buraya, e, zincirin takılacağı halkayı geçirmek istiyorum. E, onun için de çocuklar şu halkayı kullanıyorum. Hemen onu alalım. E, büyüklüğüne şurada bakacağım. Eğer yeterli gelmezse, e, bunu biraz büyütebilirim. Hemen şöyle çekiyorum. Bakın çok basit. Yani çok kolay. Şöyle koyuyorum içine. Bakın içine gömüyorum bunu adeta. Şöyle üstten de bakabiliriz. E, halkanın nereye geldiğini görmek, e, açısından. Şöyle biraz daha gömeceğim. Ama, ama şimdi, e, gördüğünüz gibi, e, kalbin tabanında duruyor bu. Ben ortasında olmasını istiyorum. E, benim kalbimin, e, boyu, e, bir buçuk santimdi. Yarısı, e, normalde yedi santim yapmaz ama ben buradan bir yedi santim kaldıracağım. Şöyle, pardon yedi milim kaldıracağım. Santim demişim, ağzımız alışmış santime. Evet, bakın şöyle gördüğünüz gibi kalbin e, ortasına e, bunları yerleştirmiş oluyorum. İsterseniz bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Yalnız burada bakın dikkat edin, kalp şeklini seçti. Ne yapacağız? Ee, çalışacağımız şeklin üstüne tıklayarak seçim yapacağız. Ben biraz daha aşağıya indiriyorum bunu. Şöyle. Evet, şöyle bakın. Aslında yedi buçuk milim kaldırmam gerekiyordu ama ben şöyle göz kararı ayarladım. Buraya e, ne geçecek? E, anahtarlığımızın zinciri geçecek. Yani bağlayacağımız e, araç eklenecek. Onun için yaptık bu halkayı. Daha sonra e, buraya bir e, delik açacağım. Bunu da yine kalple yapacağım. Siz isterseniz yıldızla falan da yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış bir şey. Ama tabii buraya bu delik oluşturmak için bu fazla büyük. O yüzden bunu küçülteceğim. on milim yapayım. Yani bir santimlik bir e, şekle dönüştüreyim bunu. Şöyle bakayım. Ee, evet, sanırım bu yeterli. Şimdi bunu e, tabii ki delik delme e, aracı haline getireceğim çocuklar. Onun için de üzerine tıklıyorum. Şuradan deliğe tıklıyorum. Bakın artık bu delik oluşturma aracı oldu. E, hemen boşta bir tık yapıp taşımak üzere kalbimin üzerine çekiyorum. Ama biraz yukarı kaldırmam gerekecek. Bir de bunun da yüksekliğini değiştirmem gerekiyordu. Onu unuttum. Çünkü artık burası bir buçuk santim, yani on beş milim. O yüzden bunun da e, yüksekliğini değiştirmem lazım. Bunu ben e, ne yapayım? E, on yedi milim yapayım. Tabanını da delmesi için böyle bir hale getireyim. Daha sonra çocuklar bunu e, sol tık yapıp boş e, olarak çalışma düzleminde sol tık yapıp bakın kalbin istediğim bir yerine taşıyorum. İster buraya taşıyın, ister buraya koyun. Hani yazınızı nereye koyacaksanız ona göre yeri değişir. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben buraya koymayı tercih ediyorum. Daha sonra tabii delik delebilmesi için kalbin üzerine bunları bir gruplandırma yapmam lazım. O yüzden sol tıkımla böyle kırmızı çizgiler arasına alıyorum çalışmalarımı, şekillerimi, daha sonra gruplandır diyorum.
Ve bakın gördüğünüz gibi ne yapmış oldu? Ee, anahtarlığımda istediğim e, süsleyici deliği oluşturmuş oldu çocuklar. Şöyle alttan da bakalım. Kalemlikte tam tersini istiyorduk. Dibinin delinmesini istemiyorduk ama anahtarlıkta dibinin delinmesini istiyoruz. Şimdi burada tabii çok renkli olmadı. Normalde şurası maviydi. Çok renkli olmadı. Fakat ben yazıyı yazıp ekledikten sonra tekrar bir gruplandırma yapacağım. O zaman e, çok renkliyi oluşturacağım çocuklar. Şimdi bunu bir kenara alalım şöyle ve e, burada yazımızı oluşturalım. Bunun için de bakın şurada teksti seçeceğim. Şöyle alıyorum çalışma düzlemimin üzerine. Şimdi bu tabii yazı büyük, bayağı büyük. Bunu şöyle göz kararı, isterseniz ölçüyle de küçültebilirsiniz. Küçültüyorum. Biraz daha küçülteyim. Şöyle bir bakayım. Fazla küçülmüş. Şöyle biraz açalım. Çünkü şuraya koyacağım yazımı. Şimdi e, yazıyı oluşturmak için çocuklar, e, daha, birazcık daha küçülteyim de şunu. Böyle söyleyeyim. Evet, şimdilik yüksekliğiyle oynamıyorum. E, gerekirse yüksekliğiyle de e, oynarım. Hatta azıcık şey yapayım bunu. Çünkü biraz kabartmalı olarak koyacağız yazıyı buraya. Şimdi burada tabii text diye yazıyor. Biz bunu nereden değiştireceğiz? Burada bakın açılan metin bölümünden değiştireceğiz. Hemen siliyorum. Kendi adımı yazdım. Evet. Ee, daha sonra bunun rengini değiştireyim. Mesela sarı yapayım daha görünür olması için. Şöyle çeviriyorum, bakıyorum. Evet, şimdi bunu biraz yukarı kaldıracağım. Buraya yerleştirebilmem için yukarı kaldırmam lazım. Bunun boyu ne kadardı? İşte on beş milimdi. Bunu da bir miktar yukarı kaldırayım şöyle. Olmazsa burada tekrar ne yapabilirim? İndirebilirim. Boşluk yapıyorum. Şunu biraz çekiyorum bu tarafa. Sonra bunu alıyorum ve bunun üstüne yerleştiriyorum. Tabii şimdilik böyle gözüküyor ama şöyle bakın üst görünüşe çevirdiğim zaman biraz yazımın biraz daha küçülmesi gerektiğini görebiliyorum. Şöyle biraz daha küçültüyorum yazımı. Evet, şöyle boş tık yapıp bakıyorum. Bakın gayet güzel yerleşti. Bir de yüksekliğine bakalım. Biraz fazla yüksek. Tekrar tıklayalım yazının üstüne. Bunu biraz aşağıya doğru indiriyoruz. Gömüyoruz yani.
Çalışmamızın içine gömüyoruz. Bakın gömdük. Evet, artık anahtarlığımız da hazır. Yani gördüğünüz gibi çocuklar çok kolay, çok basit, çok zor bir çalışma değil. Şimdi şuradan ben halkamın da rengini sarı yapacağım ama halkayı tıklayamadım. Bakın kalbi seçti. Şöyle çevireyim. Halkaya bir tık, ha, tıklayamaz çünkü gruplanmış durumda. Ben hemen bunda bir grubu çöz işlemi yapayım. Halkanın rengini değiştirebilmem için grubu çözmem gerekiyor. Hemen sol tıkımla e, kırmızı çizgiler arasına alıyorum. Bakın grubu çöz diyorum. Grubumu çözdü. Tekrar gruplandıracağım nasıl olsa. Şuradan halkayı seçiyorum. Bunun da rengini sarı olarak değiştireceğim. Şimdi artık e, hepsini birden ne yapmam lazım? Benim gruplandırma yapmam lazım. O yüzden sol tıkımla tekrar bütün hazırladığım e, şekilleri, çalışmamın içerisindeki tüm şekilleri e, kırmızı çizgiler arasına alıyorum. Gruplandır diyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi gruplandırdı. Fakat hepsi sarı oldu. Şimdi bunu nasıl değiştireceğim? Hemen katıya tıklıyorum. Şuradan çok renkli seçeneğini seçiyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi anahtarlığım çok renkli bir şekilde hazır. Eğer buna zincir oluşturmak isterseniz bakın şurada e, bu halkayı da kullanabilirsiniz, şunu da kullanabilirsiniz, şunu da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Anahtarlığınızı yine istediğiniz şekilden oluşturabilirsiniz. Burada hayal gücünüzü kullanın, e, yapıcılığınızı kullanın. E, mesela ben burayı kalple deldim, siz yıldızla delebilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde hazırlayın. Ama genel manada, genel anlamda yapacağınız işlemler bu kadar. E, sadece yapmanız gereken e, şu araçları kullanmayı bilmek çocuklar. Bunları kullanın. Herhangi bir hata yaptığınızda geriden giderek düzeltin. E, ölçülerde mesela kaymalar olabilir veya istediğiniz açıda e, çalışmanızı e, açılandıramamış olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Önemli olan e, bu araçları bilerek bunları kullanabilmek. Bir hata yaptığınızda geriden gidin. Ha bir de e, yapmadığınız bir şey daha var. Lütfen tasarımlarınızı sanal sınıfımıza kaydetmeden önce şuradan ismini değiştirin. Bakın bunun bir daha şöyle göstereyim. Bunun üstüne tıkladığınız zaman bakın burası değişecek, silinecek hale geliyor. Mesela ben buraya şunu seçeyim, hatta şurayı sileyim. Dilek'in anahtarlığı diyorum. Bakın ha, büyük harfte kalmış, pardon. Burayı şey yapalım, küçük harf yapalım.
Anahtarlığı diyorum. Bakın adını değiştirdim. Ee, ana sayfama gittiğim zaman, gittiğim zaman bu bu şekilde çıkacak. Evet. Bakın şurada bu şekilde çıkıyor. Eğer adını değiştirmeyi unutursanız da hemen şurada bakın ayarlar e, seçeneği var. Seçenekler diye geçiyor. Buradan bütün ayarlarını yapabiliyoruz tekrardan çalışmamızın. Buraya tıklıyoruz. Özelliklere tıklıyoruz buradan. Bakın burada tasarımın adı diyor. Buradan adını rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Değiştirdikten sonra da değişiklikleri kaydet diyoruz ve çıkıyoruz. Bu kadar. Evet, benim şimdilik anlatacaklarım e, bu kadar. İkisi de çok basit çalışmalar. Sizden de bu çalışmaları e, yapıp bana göndermenizi bekliyorum. E, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.